Yeni Fable oynanış videosu gördün mü? Görmedim. Fable'ın oynanış videosu mu yayınlanmış? Öyle bir şey varsa hemen bakalım. Araya ufak tefek şeyler serpiştiriyorlar diye sinematik fragmanlarda merak ediyordum çünkü oynanışını.
Mantıklı.
Remo hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Bir saniye. Hemen varsa öyle bir şey bakacağım.
Oha.
Fable Gameplay. Pre-alpha Gameplay 2 saat önce.
Oha.
50 saniye mi? Gerçekten. Sadece 50 saniyelik bir şey mi yayınladılar abi?
Oha.
Pre-alpha bir de. Oğlum kaç yıldır geliştiriliyor lan bu oyun? Nasıl hala pre-alpha oluyor ya? Taşak geçiyorlar bize.
Oha. Oha.
Bunun nesi gameplay abi? 10 saniye gameplay gösterdiniz. 30 saniye şey izliyoruz şu an. Sosis pişirme izliyoruz. Mert Yıldız hoş geldin. Teşekkür ederim senin için.
Oha. Para.
Kısacası Witcher 3 yapmışlar. Bayazı çeke çeke ellerim nasıl tuttu? Sen nasılsın? Aa işte idare ederim. İdare ederim yani, idare ederim. Hala birazcık ağrılarım var, bilmem nem var ama şey yapıyorum.
Oha.
Çabalıyorum. Emin ne yollamış? Emin bir şey yollamış. Dur bakayım. Son dakika yazıyor. Warner Bros. Games, Monolith Productions, Player First Game ve Warner Bros. San Diego'yu kapatılıyor.
Oha.
Wonder Woman oyunu da iptal edildi. Oo. Oo. Canlı yayında almak için kötü bir haber. Warner Bros. Games, Monolith Productions, Player First Games ve Warner Bros. San Diego'yu kapatıyor.
Para.
Oh oh oh. Euro da geri döndü. Yes! 2 Euro sonunda. Oğlum hayvan gibi stüdyolar gitti lan Warner Bros'tan. İşte Suicide Squad diye direttiler ha sonuçları. Bu işte.
Oha.
Yani o Suicide Squad'ın kayıplarını şu an diğer stüdyolara ödetiyorlar. Hiç alakaları olmayan stüdyolara ödetiyorlar yani. Kendi yedikleri bok ve ondan sonra da başkaları cezalandırılıyor. Ben buna gıcık oluyorum işte.
Para.
Acayip gıcık oluyorum ben buna.
Ahmet Metan 110 TL. Teşekkür ederiz efendim. Ne oldu lan bilgisayara?
Para.
Kameran çok aydınlık. Işıklarımı arttırdın. Ecem şey yapıyor. Arkada tırnak bakımı yapıyor. Ondan dolayı ışıklar uçtu.
Oje sürüyorlar.
Oha.
Bilgisayara ne oldu şimdi ya? Daha yeni halletmiştik bu bilgisayarın sorununu. Daha yeni işlemcisi, anakartı bilmem nesi değişti bu bilgisayarın.
Mantıklı.
Kapandı şu anda. Allah Allah. Yahya Mutlu hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için. İlginç.
Oha.
Ah, Pirate Yakuza videosu ne zamanı? Mart'ın ilk haftası belki. Onu Monster Hunter'la beraber yapmayı düşünüyorum. Tek bir video içerisinde iki oyunda değerlendirmeyi düşünüyorum.
Oha.
İki oyunla da alakalı fikirlerim aşağı yukarı aynı çünkü. Monster Hunter'la da Pirate Yakuza'yla da alakalı fikirlerim aşağı yukarı aynı. Pirate Yakuza anca yarısına gelebildim.
Oha.
İyi bitirmişsin. Çok uzun bir oyun değil ya. Yani benim bitirmem ne kadar sürdü? 30 saat bile değil. Hani çok uzun bir oyun değil yani. Ve üstelik şey, Misato'ya pedo diyorlar.
Para.
Sen ne düşünüyorsun dostum? Misato pedo değil de şeyi seviyor gibi hissediyorum. Henüz gelişmemiş yeteri kadar ergenlerle eğlenmekten keyif alıyor sadece.
Mantıklı.
Oğuzhan Erden hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. <clears throat> Yılların monoliti saçma sapan bir gerekçeyle kapatıldı.
Mantıklı.
Evet.
Ecem sürekli Animal Crossing oynuyor gibi görünüyor demişti.
Bırak
Ne oynuyorum?
Animal Crossing oynuyor.
Animal Crossing mi oynuyorum şu an? <laughs>
Animal Crossing'in Yakuza versiyonunu oynuyor şu anda. Infinite Wealth oynuyor şu anda Ecem de. Orada da şeye dalmış durumda. Dondoko Island'a girmiş durumda. Full Dondoko Island içerikleriyle ilgileniyor şu anda. Animal Crossing oynuyor desek yani çok iyi şey olmaz, yanlış olmaz yani. Ah.
Dropluyorlar.
Rakshane, oynadığın ve sevdiğin niş JRPG önersene. Digimon 3. Niş JRPG yalan mı yani niş? Drop mu var? Yayından önce bir drop var gibiydi. Şu an bende drop gözükmüyor.
Oha.
Ama yani yayına girerken bekleme ekranındayken bayağı bir drop vardı. Sebebini bilmiyorum. Düzeldi diye düşünmüştüm. Eğer devam ederse nasıl bir çözüm bulacağız bilmiyorum.
Oha.
Ne ile abi? PC mi var Ecem abla yoksa portable bir cihaz mı? PlayStation 5'te oynuyor şu anda. Yani PC'si var zaten, kendi PC'si var da şu an PlayStation 5'te oynuyor çünkü Infinite Wealth'in kodu bana PlayStation 5'te gelmişti.
Mantıklı.
Ondan dolayı. Muferka hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
Dost Dark Queen of Mortholm'a baksana bir. O nasıl bir isim ya? Niye bu kadar parlaksın? Tepe ışıkları açık. Odanın ışıkları açık ondan dolayı. Ecem tırnak yapıyor. Ah, ben cinsiyet rolleri aynı değil. Shinji yerinde olsam Misato'nun öpmesinden rahatsız olmazdım. Cinsiyet rolleri hiçbir zaman aynı olmadı zaten. Bildiğiniz gibi bu tarz şeylerde. Yani 20'li yaşlardaki, hatta belki 30'una yaklaşmış bir erkekle 14 yaşındaki bir kızın ilişkisi bildiğiniz gibi hoş olmaz. Kimse tarafından hoş karşılanmaz. Hatta herkes direkt olarak adam bulup dövmek için ellerinden geleni yaparlar. Kanun önünde tam tersi olduğu zaman da aynı durum yaşanıyor. Ama toplum içerisindeki toplumsal normlara baktığınız zaman ergen bir çocuk kendinden yaşça fazlasıyla büyük bir kadınla beraber olduğu zaman tepkimiz genelde nice oluyor bildiğiniz gibi. Yani o konuda toplumsal şeyler, cinsiyet rolleri tabii ki aynı değil. Kanun önünde aynı olabilir ama insanlar içinde aynı değil yani. Steam Next Fest başladı değil mi? Oynar mıyız bugün? Şey izleyeceğiz ya. İzleyeceğiz diyorum. Bugün Max Payne oynayacağız. Next Fest'te neler var bilmiyorum. Next Fest'te de bakarız ama olmadı. Buna mı bakıyoruz? Bakayım. Next Fest 3 Mart'a kadar. Açayım bakayım da. Yani ben onun oyunları zaten demosunu indirmeye çalışırsam şey yapacağım. Benim bilgisayarı zaten, pardon, internetimi yamultur zaten. Çözülemedi. Anasını sattığımın internetini çözemedik şurada yani.
Para.
Star Ocean ve Disgaea yakın. Star Ocean'ın sadece bir tane oyununu oynadım. Çok sıkıcıydı. Bana fazlasıyla Tales oyunlarını hatırlattı ve çok sıkıldım. Yani. PlayStation 3'teki oyunuydu galiba. Disgaea eğlenceli ama ben sadece iki oyun oynadım Disgaea'nın. İlk iki oyununu oynadım. Hikayesi çok çok eğlenceliydi. Çok güldürmüştü beni. Mizahını gerçekten beğenmiştim. Ama sonraki oyunlarda gördüğüm kadarıyla formülde çok bir şey yok. Çok bir gelişme yok formülde. Hep aynı mantık üzerinden devam ediyor. O yüzden seriye devam edersem sanki birazcık soğuyacakmışım gibi hissettim yani. Oğlum çok fena drop giriyor ya.
Ve şey yapamıyorum. Sürekli gidiyor.
İnternette bizim bir sıkıntı var belli ki. Yani dilekçe verdim. Dilekçeyi verdim oğlum. Umurlarında olmadı. Dilekçe verdim yani. Oyun oynarken yemek yiyebiliyor musun? Pek yapabildiğim bir şey değildir oyun oynarken yemek yemek. Oo, hayvan gibi bu bitrate'le falan alakalı mesele değil bu arada. Ya öyle bir düşüyor ki bir anda böyle 200 bitrate falan görüyorum şu anda.
İnternetim şey ya. Kablonet. Burada bir tek şeyi 100 megabit'e 50 megabit'i verebilen bir tek şeydi. TürkSat Kablonet'ti. Diğerleri çok daha düşük. Mesela Superonline 50 falan download hızı veriyor burada. Hani yüzlü zor, zor alıyoruz zaten de yüzü çok nadiren görüyorum zaten de. Yani çok kötü. Turkcell reklamı. Eğer Süper Online'ım olsaydı böyle şeyler yaşamazdım falan gibilerinden ama. Haftaya Osaka'ya gidiyorum. Gitmemi önerebileceğim bir yer var mı? Osaka'yı ben çok gezemedim ya. Osaka'nın sadece ana bildiğin hızlı trenden indikten sonraki o çevreyi böyle bir kısaca bakabilmiştim sadece. Ah. Videoyun Batu'ya söyle abi. TürkNet'te bayağı tanıdığı var, halleder o. Sanmıyorum ya. Keşke öyle halledebiliyor olabilseler. Bu altyapı muhabbeti çok ciddi problem. Yani sokakta var ama bir kablo çekemiyorlar binaya, sinir oluyorum. Ha, işin ilginci birkaç yayıncı daha izledim. Onlarda drop vardı. Acaba YouTube mu sıkıntılı bilmiyorum ki abi.
Para.
Selamlar abi, kolay gelsin. TürkNet sana fiber çıkamıyor musun? Çekemiyorum. Sokakta var demiştin. Yok, çekmiyorlar yani. Sordum, rica ettim. Hani bırakın şey geri dönüş bile alamadım. <laughs> Hani soruma direkt cevap bile alamadım yani maalesef.
Mantıklı.
Napolyon'u Bonaparte hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Yan daireden kablo çek. Monster Hunter Wilds normal versiyonunu siparişten satın aldım. Sadece Deluxe veya Premium almalıyım. Yok be abi, ne gerek var? Hiçbir şey yok yani benim gördüğüm kadarıyla. Bize verilen versiyon Deluxe mı ne bilmiyorum da kodla gelen ama yani ben öyle
Mantıklı.
2-3 tane skin gördüm yani verdikleri. Bunun içine değmez. Kutla Yiğit Yağmur hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Arkadaşlar bu drop kötü. 5 dakika daha bekleyeceğim. Toparlanmazsa eğer, ki pek toparlanacak gibi durmuyor, yayını iptal edeceğim maalesef. Göstericiymiş yayın nerede? Hayırlısı be. Max Payne Retro inceleme gelir mi? Gelir efendim, amacımız o. Mart ayı içerisinde size bir Max Payne Retro incelemesi sunmak. Amacımız o. O yüzden Max Payne oynayacaktık bugün oynayabilseydik yani. Aa, modeme reset at. Modeme reset atalım. Olabilir. Modeme reset atmayı deneyebilirim. Bir yayını kapatıp gelmem gerekecek tabii onun için. O zaman bekleyin. Ben bir modemi reset atıp geliyorum. 5 dakikaya buradayız. Eğer düzelmezse o zaman iptal ederiz. Önce bir